Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, gündemde deprem var. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum ve geri kalanlara da Allah sabırlar versin. Çok büyük felaketten geçiyoruz dostlar. Ben yirmi otuz gündür video atmıyordum. Tam atacakken deprem oldu ve onun sonrasında zaten video yapacak, atacak şey de yoktu, güç de yoktu bizde dostlar. Yani gündemimiz farklıydı. Yani çünkü arkadaşlarımız olsun, akraba olsun, bizim de tabii ki o bölgelerde sevdiklerimiz vardı. Tabii sevdiklerimiz geçtim dostlar. Yani kırk bin elli bin kişi yani orada şehit oldu. Şehidin haricinde de yüz elli bine yakın e, yaralılarımız var. Dışarıda kalan abilerimiz, ablalarımız, çoluk çocuklarımız var dostlar. Yani Allah e, yardım etsin Türk halkına, Müslüman halkına Allah yardım etsin dostlar. Tabii ki biz e, güçlü bir ülkeyiz. Yani hiç siyaset yapmıyorum dostlar. Biz güçlü ülkeyiz. Yani Türkiye güçlü. Bunun altından da milletçe, halkça inşallah kalkacağız dostlar. Daha iyi günler göreceğiz diye düşünüyorum. İnşallah şöyle yavaş yavaş normale döneriz dostlar. Ya ben de artık yani video yapmayacaktım. Hiç yapmayacaktım. Yani bırakacaktım dostlar ama tabii ki biz de işçiyiz, emektarız. Biz de elimizden geldiğince kadar tabii ki işçilerimizi yalnız bırakmamaya gayret gösteriyoruz. E, tabii ki videolarımız devam edecek inşallah. Dediğim gibi inşallah da on bir tane ilimizde refaha kalkar. İnşallah eskisinden daha iyi yerler olur ama tabii ki şehit olan abilerimiz, ablalarımız, anneannelerimiz, babaannelerimiz, çoluk çocuklarımız tabii ki bunlar melek oldu gitti. İnşallah e, mekanları cennet olur. Evet dostlar, videomuza geçelim. Tabii ki günlük, haftalık videolar yapacağım size dostlar. Lütfen bu kanala da abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Hangi sıkıntıları çekiyorsanız, hangi e, kurumlarda çalıştığınızı lütfen yorumlara belirtin. E Y T taşeron geçici işçilere kadro ertelendi dostlar. AK Parti'den bir son dakika açıklaması geldi ve meclis çalışma takviminde yine ertelendiğine yer verildi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş sosyal medya hesabı üzerine yaptığı son dakika açıklamasında meclis tatile girdiğini açıkladı dostlar. Elitaş'ın yaptığı açıklamada milletvekillerimizin büyük bir çoğunluğunun deprem bölgesinde olması sebebiyle siyasi partilerimizin mutabakatı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihine kadar ara verilmesine kararlaştırılmıştır. Tabii ki dostlar, yani televizyonda görüyoruz, bakanlarımız olsun, çalışanlar olsun, yani AFAD olsun, ne bileyim UMKE olsun, tabii ki diğer özel ahbaplar olsun. Tabii ki herkes çalışıyor dostlar, elinden geleni yapıyor. İnşallah E, herkes hep beraber e, o on bir tane şehri yeniden düzenleyeceğiz. Yeniden umutlar, yeniden çocuklarımız o yollarda oynayacak, koşacak inşallah dostlar. Evet, haberimizde dediğimiz gibi yirmi bir Şubat'a ertelenmişti Türkiye Büyük Millet Meclisi. O gün E Y T'yi açıklanacağını, yani E Y T'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını öngörüyorduk. Tabii ki AK Partili milletvekilleri de bunu söylemişti. Şu anda an itibariyle dostlar yirmi sekiz Şubat'a ertelendiğini Mustafa Elitaş açıkladı. Şimdi bakalım diğer sayfamıza geçelim. Evet dostlar, dediğimiz gibi yirmi bir Şubat tarihinde açılacaktı Türkiye Büyük Millet Meclisi. yirmi sekiz Şubat'a ertelendi. Ertelenmeseydi E Y T bir hafta içinde zaten resmi gazetede yayınlanacaktı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçecekti ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra ilk maaşımızı Mart ayında alacaktık. Şu anda yirmi sekiz Şubat'a ertelendi. Tabii ki bir sıkıntı olmazsa yani Nisan ayında ilk maaşımızı alacağımızı öngörüyorlar dostlar. Bunun bilgisini de verelim. Sonrasında daha önce yapılan açıklamada taşeron ve geçici işçilerin kadro düzenlemesinin E Y T sonrasında meclise geleceği bildirilmişti. Evet dostlar, tabii ki E Y T düzenlemesinden sonra e, ne konuşulacaktı? Geçici işçiler taşeron işçilere geçecekti. Tabii ki e, şu anda ertelendiği için bunlar da erteleniyor. Bu erteleme ile kadro daha da ileri tarihlere alındı. Kadro düzenlemesinde K Y K kapsamında alınmayan işçiler ile geçici işçilere kadro verileceği bildirildi. T Y P ve belediye işçilerine kadro konuları henüz gündemde yok. Evet dostlar, yani dediğimiz gibi T Y P ve belediye işçileri e, kadro konusu benim tahminimce e, seçimden sonraya kaldı. Seçimden sonraya kalmasının nedeni tabii ki gündemin şu anda çok ağır gideceğini öngörüyoruz. Yani şöyle E Y T'nin e, inşallah bir aksilik olmazsa, yani yirmi sekiz Şubat'ta konuşulur, bir hafta sonra açıklanır ama yani ne olacağı da belli değil. Yani bir hafta on gün sonra da ne olacağı belli olmadığı için tabii ki net konuşamıyoruz. Evet dostlar, geçici işçilere olsun, taşeron işçilerimiz olsun, E Y T'li abilerimiz, ablalarımız olsun, böyle bir e, kötü haber mi diyelim, yani kötünün zaten bu kötüyü geçtim arkadaşlar. Yani deprem konusu ya felaket bir konu. Yani bunlar da tabii ki artık e, konuşmamak e, gerekiyor ama tabii ki biz de e, bir dünya işçi arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bunlar da aileleri var. E, tabii ki bu konuları konuşmak istemeyiz ama yani dediğimiz gibi bizim de ailemiz var dostlar. Yani e, bunları mecbur dile götürmemiz lazım. Çünkü bunlar bir sorun. Bunlar aile e, mutluluğunu, huzurunu etkileyen şeyler. İnşallah hak ettiğimizi de devlet tarafından bize verirler. Evet dostlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar.
Videonun başına dediğimiz gibi moraller e, sıfır dostlar. Vallahi biz de sesimiz çıktığınca kadar e, böyle videoları yapmaya çalışacağız inşallah. Morallerimiz inşallah iyi yerlere gelir. Biz de e, mutlu bir şekilde videolar yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.